Bugün, koruyucu melekleriniz yıldızların yoğunluğuyla parlayan bir sevgi mesajı getiriyor. Taşan tutku ve beklenmedik sürprizler. Melekleriniz, sevdiklerinizin ezici düşünceler ve duygular tarafından şiddetle tüketildiğini ortaya çıkarır. Ve o anda, o özel kişi en yoğun tutku ateşinde yanar. Son günlerde sevilen o kadar yoğun bir aşk hissetti ki, geçtiği her köşeye taşmış gibi görünüyor. Ve sizden uzak her an, özleminizi ve sizinle birlikte olmak için acil ihtiyacınızı artırır. Size yakın olma arzusu yoğun ve kontrol edilemez. Ve varlığınızı özlüyor ve neşe ve mutluluktan en yoğun endişe ve öforiye kadar bir duygu kasırgası tarafından süpürüldüğünü hissediyor. Aşık olan o kişi artık desteklemiyor. Hayatını senden uzakta yaşıyor. Ve size zamanın geldiğini göstermek için ani bir hareket yapacak ve tam bir teslimiyet tavrıyla sevgi dolu bir istekle sizi şaşırtacak. Melekleriniz, bu aşk hikayesinin yeni yazılmaya başlanan bir roman gibi olduğunu söylüyor. Her sayfanın yeni bir macera, yeni bir keşif ve ikinizi daha da yakınlaştıran yeni bir bölüm olduğu yer. Ve ikinizin birlikte yaratacağı anılar, kalplerinizin iç içe geçtiği o yoğun sevginin sadık bir kaydı olarak sonsuza dek kalplerinizde kalacak. Ve şu anda, tüm bu aşk taştı. Ve bu sevgi dolu ruh artık tutkusunu tutamaz. Ve böylece, sizi bulma arzusu, kalbinizin derinliklerinden bir volkan gibi yüzeye çıkıyor. Ve bu tutkulu karşılaşmadan, bu romantik birliktelikte yeni bir bağ ve bağlılık aşaması ortaya çıkacak. İkinizin de bu yolculuğa zarafet ve neşeyle çıkmanızı sağlamak. Melekleriniz, bunun beklediğiniz büyülü an olduğunu kehanet ediyor. Siz ve sevdikleriniz arasındaki buluşma noktası. Birbirini tanıyan ve kutsal ve ebedi bir bağla birleşmiş kalacak iki ruh. Koruyucu melekleriniz sizi bu gerçek aşkın büyüsüne kaptırmaya davet ediyor. Seni her zaman tamamen saracak kaderinde yazılı bir aşk. Ve bu sizi asla yaşamayı düşünmediğiniz bir mutluluğa götürecektir. Siz ikiniz, aşık iki kalbin dansını deneyimleyeceksiniz.
Büyülü bir romantik deneyim sayesinde ruhunuzun tüm alanlarını dolduracak ve bir serseri sevinci getirecek. Son zamanlarda bu özel kişi güçlü duygularla sarıldı ve kalbi daha hızlı atıyor. Sadece seninle birlikte olmayı düşünüyor. Ve bu aşk bağlantısı giderek daha yoğun hale geldi. Ve bulaşıcı kahkahalarla dolu saf mutluluk anlarını ve gün ışığı gibi sihirli bir şekilde ortaya çıkacak sevinç gözyaşlarını paylaşacaksınız. Son haftalarda sevdiklerinizin düşüncelerine, sizi kaybetme arzusu ve korkusunun bir karışımı hakim oldu. Ve senin yanında olmak için büyük bir istek duyuyor. Ve o anda, seni bulmak için kontrol edilemez bir aciliyet taşıyor. Ve senden uzakta geçirdiği her dakika, bu özlem sıkar ve seninle olma arzusu ruhunun kapılarını kırar. Melekleriniz bu sevginin gücünün kontrol edilemez olduğunu duyurur ve bu tutkulu kişiyi sizi aramaya iter. Onunla her gün ve her gece ebedi bir antlaşma ile birlikte yaşayasınız diye. Ve bu yoğun aşk, daha önce hiç yaşamadığı bir şey. Bu yeni ve ezici bir duygu. Ve her gün asla var olamayacağını hayal etmediği yeni duygular ve hisler keşfeder. Göksel elçileriniz, sevgili kişinin sizinle birlikte sevgi dolu bir bağlılığa bedenini ve ruhunu vermeye hazır olduğunu beyan eder. Ve duygularının yoğunluğu hakkında çok düşündükten sonra, bu duygusal yapıda bir sonraki adımı atmaya kendini tam ve güvende hissediyor. Sizin için beslediği sevgi, tükenmez bir ilham, tutku ve güç kaynağıdır. Sessizlik anlarında bile, bu kişinin düşünceleri her zaman size odaklanır. Ve hissettiği aşk olgun ve bilinçli. Ve bu tutkuyu üstlenmek ve seninle birlikte iki kişilik bir hayat kurmak istiyor. Koruyucu melekleriniz, bu karar verme kararının bu aşk hikayesinde yeni bir bölümün başlangıcını işaret ettiğini söylüyor. Söz, mutluluk ve yerine getirmeyle dolu bir bölüm. Göksel Krallık size sağlam ve kalıcı bir ilişki kurmanın devam eden bir hareket olduğunu hatırlatmak ister. Ve bu nedenle, kendinizi bu ittifaka dikkat ve şefkatle adamak önemlidir.
Böylece ikiniz sevgi ve tatmin dolu parlak bir gelecek inşa edebilirsiniz. Melekleri gerçek aşkın sonsuz ve sarsılmaz olduğunu ortaya koyuyor. Zorlukların üstesinden gelir ve üstesinden gelinen her zorluktan sonra daha da güçlenir. Ve büyük okyanusların gücüne sahip yüce bir hisle birbirinize kaderiniz yazıldı. Ve o anda, koruyucu melekleriniz size hem ışıltılı bir sevgi hem de çekicilik enerjisi iletir. Ve kök salmakta olan bu sevgi, en şiddetli fırtınalara büyüklük ve cesaretle direnen büyük dağlar gibi muazzam ve kırılmaz. Melekler, ruhlarının her zaman yakından bağlantılı olacağını beyan eder. Ve siz ikiniz her zaman kutsal bir melek ışığı tarafından yönlendirileceksiniz. Bundan sonra ruhlarınız mükemmel bir uyum içinde, zarif bir sevgi ve mutluluk koreografisinde dans edecek. Ve bu duygu çığının ortasında sonsuz bir ışık kalplerinizi aydınlatacak. İkinizde titreşen o aşkın ritmi, bu sonsuz dansta size her zaman rehberlik edecektir. Ve her dokunuşta ve her bakışta aşk büyüyecek ve yoğunlaşacak. Mutluluğun melodisi zaten kulaklarınızda çalmaya başlar ve bu mucize anına teslim olmanıza ve teslim olmanıza neden olur. Bu, koruyucu meleklerinizin vaadidir. Romantik kaderinizi tanımlamak için ortaya çıkan bu tutkuyla beslenecek, beslenecek sonsuzluğun suladığı bir söz. İlahi bir ışığın koruması altında, büyümeye ve gelişmeye mahkum sevgi dolu bir ittifak. Ve birlikte, sevgiyle, neşe ve sonsuz nimetlerle dolu bir geleceğe yönlendirileceksiniz. Ve o özel biri, kalbinizi terk edecek, duygularla zıplayacak ve tutkuyla taşacak. Göksel krallık kalbinize dokunmaya ve size çok özel birinin zaten hayatınızı istila ettiğini göstermeye geldi. Ve bu tutkulu insan, size sevgiyle bakmak için ruhların amacıyla geldi. Koruyucu melekleriniz, her zaman hayalini kurduğunuz büyük dönüşümlerin zamanının geldiğini ilan eder. Ruhunuzun kapılarını yıkmaya ve aşk yolculuğunuzda tamamen devrim yaratmaya gelen gerçek ve ilahi bir aşkı paylaşmanı.
Ve hayatınıza gelen bu özel kişi, hiç yaşamadığınız derin değişimler ve yoğun neşe getirmeye geldi. Sevgi dolu melekleriniz, hafızanızın bu kişinin kalbinde her zaman kalıcı olduğunu bilmenizi ister. Ve senin yanında gelecekteki bir yönetmen olma arzusunu besliyor. İkinizin ruhlarının sonsuza dek iç içe kalacağı yer. Bu tutkulu insan sizi ilk gördüğü andan itibaren size çekildi. Ve o zamandan beri, her zaman bu yoğun tutkuyu beslemeye devam etti. Ve bu özel kişi bir süredir tanıdığın biri. Ve aşk yolculuğunuzda ve çok beklenmedik bir şekilde sayısız değişiklik meydana getirecek. Melekleriniz, bu bağlantıyı gerçek ruh sevginiz olarak tanıyacağınızı söylüyor. Ve ikiniz birlikte muhteşem bir aşk yolculuğuna çıkacaksınız. Bu sevgi dolu bağlantıyı uzun zamandır bekliyordunuz ve şimdi bu sevgiyi kucaklamanın zamanı geldi. Koruyucu melekleriniz, ortaya çıkmaya başlayan tüm bu dönüşümleri bilerek, bu andan itibaren öforik ve endişeli olabileceğinizi beyan eder. Ancak, bu duygunun yoğunluğu karşısında herhangi bir belirsizliğin tamamen çözüleceğini garanti ederler. Çünkü bu sevginin tüm doluluğunda tezahür etmesi ve yörüngenizi ve kaderinizi tamamlamak için yaşamlarınızda kendini sürdürmesi gerekir. Göksel Krallık, bu kutsal sevginin en büyük hayallerinizi gerçekleştirmeniz için size ilham verme gücüne sahip olduğunu ilan eder. Çünkü sizi daha canlı ve daha eksiksiz hissettirecek dönüştürücü bir aşktır. Ve bu sizi her günü daha yoğun ve tam bir tutkuyla yaşamaya itecektir. Sevdiklerinizin huzurunda güvenli bir sığınak ve misafirperver bir liman bulacaksınız. Şüphe ve kırılganlık anlarında her zaman sığınabileceğiniz yer. Tamamen sevildiğini ve anlaşıldığını hissedeceğin bir yer. Ve önümüzdeki günlerde bu sevgiyi yayan yeni bir enerji hissedeceksiniz. Ve bu ilahi deneyim, ikinizin yoluna ışık ve mucizeler yaymaya başlayan göksel armağanınızı temsil eder. Ve bu birliğin gelişi, kutsal bir kaderin en gerçek ve en saf ifadesi olacaktır. Ve tükenmez bir neşe ve memnuniyet kaynağına dönüşecek.
O özel kişi kalbinde ruhlarının her zaman buluşması gerektiğini hisseder. Ve melekleriniz, ilk andan itibaren ikinizin kendinizi güçlü bir şekilde çekici ve çok bağlı hissettiğinizi vurguluyor. Bu kutsal bağlantı size mutluluk ve uyum getirmeye geldi. Tüm romantik hayallerinizi gerçekleştirmek için kasırga gibi gelen ilahi bir birlik. Ve gerçek aşkın her zaman var olduğundan ve göksel krallığın tüm isteklerinize her zaman özen gösterdiğinden emin olacaksınız. Melekleriniz sayısız zorluk ve engelden geçmiş olabileceğinizi biliyor. Ama şimdi bu özel kişi güçlü bir değişim ve aşkta yeni bir başlangıç yapmaya geldi. Meleklerinizin hareketine güvenin ve bu romantik birliğin hak ettiğiniz ve her zaman hayalini kurduğunuz bütünlüğü getirmeye geldiğini bilin. Melekleriniz, bu sevginin hayatınızı istila etmesine izin vermenin korkutucu görünebileceğini söylüyor. Özellikle de geçmişte hayal kırıklığına uğramışsak. Ancak melek alemi size insanların ve duygusal deneyimlerin çok farklı olduğunu hatırlatmak ister. İşte bu yüzden melekleriniz sizden bu kutsal bağlantıdan beslenmenize izin vererek bu büyülü sevginin kapılarını açmanızı istiyor. Kalbinizi bu aşka açarak, gerçekten özel ve dönüştürücü bir duygu bulma olasılığını açacaksınız. Melek zamanına tamamen güvenin. Ve her şeyin her zaman, dikkatlice tanımlanmış bir nedenle, göksel krallık tarafından gerçekleştiğini bilin. Bu özel kişi sizinle sağlam bir gelecek inşa etmek istiyor. Çünkü o kişi zaten biliyor, senin onların ruh bağı olduğunu. Derin bir neşe getirmek ve kalbinizin taşmasını sağlamak için doğmuş olan o kişi. O özel kişi, aşk yolculuğunuzda eksik olan tek parça. Ve yanınızdaki bu sevgiyle istediğiniz her şeyi fethedebileceğinizi hissedeceksiniz. Melekleriniz bu yeni yol hakkında şüpheleriniz olabileceğini duyurur. Ancak göksel koruyucularınız, bu derin ve tutkulu sevgi dolu dönüşüme tamamen hazır olmanızı sağlar. İkiniz de açık bir kalbe bağlanacak ve bağlanacaksınız. Ve koruyucu melekleriniz, bu özel kişiyle olan bu romantik bağı geliştirmenize ve derinleştirmenize yardımcı olacak.
Melekler, kalplerinizde yaktığınız bu sevginin alevinin parıldamaya devam edeceğini, romantik fetihlerle dolu ışıltılı bir geleceğe giden yollarınızı aydınlatacağını ilan eder. Bu tutkulu insan, kalbinize huzur ve uyum getirmek için hayatınıza girer. Göksel elçileriniz size, tüm düşüncelerinizde her zaman mevcut olan bu özel kişinin sizin kaderinizdeki aşk olduğunu söylemeye geldi. Ve şaşırtıcı bir şey, bu aşk birliğinin yörüngesini tamamen değiştirecek. Melekler, bu özel kişinin sizin tamamlayıcı ruhunuz olduğunu iddia eder. Ve önümüzdeki günlerde bu tutkulu kişi size açıklayıcı bir şey itiraf edecek. Uzun zamandır bu özel kişi, size en derin duyguları hakkındaki gerçeği söyleme cesaretini geliştiriyordu. Ve bu kişi zaten ikinizin hayatında büyük bir dönüşüm olacağını biliyor. Ve bu romantik birlikteliğin her zaman hayalini kurduğun o büyülü aşkın en tatlı meyvesi olması için gereken her şeyi yapıyor. Herhangi bir deneyimden daha yüce olabilecek büyülü bir aşk hayal edin. Sonsuza dek özlem duyan ve her zaman istediğin tutku ve bağlılığı yaratmak isteyen bir aşk. Çünkü bu özel insanın sizin için taşıdığı bu aşktır. Ve melekleriniz inanılmaz bir anın yaklaştığını gösteriyor. Ve bu sevgi dolu ruh, sevgisini yüreği ateşle, sevgi ve tutkuyla taşarak ifade etmeye gelir. Koruyucu melekleriniz size, sevgili kişinin büyük bir sürpriz hazırladığını açıklar. Ve kalıcı bir taahhütle size daha cesur bir adım önerecek. Ve ikiniz arasındaki bu görüşmede, bu duygusal birliktelik devam edecek. Çünkü o özel kişi şirketinize sahip olmak ve her günün bir parçası olmak için sabırsızlanıyor. Bu tutkulu insan her zaman senin gibi kimsenin olmadığını hisseder. Tatlılığınızı ve sevginizi algıladığında her zaman sizi büyülüyor. Koruyucu melekleriniz, bu sevgi dolu bağlantının kaderinizin ve ilahi amacınızın bir parçası olduğunu bilmenizi ister. İkinizin birlikte olması gerekiyordu ve hiçbir şey bu aşkı durduramaz. Ve yol boyunca engeller olsa bile, o özel kişi her zaman yanınızda olacaktır. Çünkü sevgisi gerçek ve saftır. Melekleriniz bu sevgi dolu bağın asla kopmayacağını fısıldıyor.
Ve bu yeni büyüme ve dönüşüm döngüsü ikinizi daha da yakınlaştıracak. Bu özel kişi, kalbinize bağlı ve sonsuza dek sizinle ilgilenmek istiyor. Ve onun sadakati ve bağlılığı, her zaman aradığınız tüm sevgi dolu memnuniyeti size getirecektir. Bu özel kişi, yolunuzla ve kaderinizle uyumlu bir aşktır. Ve bu kişi, birlikte inşa edeceğiniz ve yeni bir romantik yolculuğa çıkacağınız kişidir. Melekleriniz, son yıllarınızın ve son deneyimlerinizin sizi gerçek aşkınızla karşılaşmaya hazırladığını bilmenizi ister. Ve bu deneyimler size öğretti ve sizi yönlendirdi. Böylece sevilenin yanındaki bu romantik yörünge çekicilik ve sihirle yaşanabilirdi. Sevgi dolu ruhun her zaman bu anı istemiştir. Melekleriniz size sevgi dolu enerjinizin ruhunuzda her zaman yanmasını sağlamanız gerektiğini söyler. Melek krallığının üzerinize döktüğü tüm kutsamaları ve mucizeleri almak için. Koruyucu melekleriniz bugün neşe getirmek ve kalbinizi sakinleştirmek için tezahür etti. Ve size o özel birinin kutlama için ruhuyla sizinle buluşmaya geldiğini söyleyin. Ve önümüzdeki günlerde onun varlığının kalbinizi ele geçirdiğini hissedeceksiniz. Ve o tutkulu kişinin sizin yönünüzde yoğun ve hızlı bir hareketini duyurmak. Ve şaşıracaksınız. Çünkü bu kişi artık günlerini ve gecelerini sizden uzakta geçiremeyeceğine karar verdi. Ve en çok istediği şey, senin yanında bir gelecek inşa etmek ve bu sevgiyi her zaman paylaşmak. Birisi zaten sadece senin yanında her zaman hayalini kurduğu sevgi dolu bütünlüğü bulacağını biliyor. Çünkü sen, ömür boyu sadece bir kez buluşan kaderinde olan aşksın. Çünkü tüm günlerinize huzur ve neşe getiren sizsiniz. Melekleri, en başından beri bu tutkulu kişinin hemen sizinle bağlantı kurduğunu söylüyor. Ve seni gördüğü an, senin onun hayatının aşkı olduğunu zaten biliyordu. Ve kalbiniz o özel kişiyi zaten sevgi dolu ruhunuz olarak tanıyor.
Ve bundan sonra ikiniz hep birlikte gidecek, engelleri ve zorlukları aşacak ve her zaman birbirinizin sevgi dolu varlığında güçleneceksiniz. Bu özel kişi, güvenlik ve derin bir aidiyet duygusu getirmek için hayatınıza girdi. Ve bu sevgi yanınızdayken, en büyük hayallerinizi fethedebileceğinizi hissedeceksiniz. Bu yeni yol boyunca bazı belirsizlikleriniz olabilir. Ancak melekleriniz sizi bu derin dönüşüme yönlendirecek ve yönlendirecek ilahi eller tarafından yönlendirildiğinizi garanti eder. Siz ikiniz sevgi ve anlayışın rehberliğinde bir imparatorluk kuracaksınız ve bu sevgi dolu birliği her geçen gün daha da sağlamlaştıracaksınız. Koruyucu melekleriniz adımlarınızı yönlendiriyor. Böylece birlikte evrimleşebilir ve bilinmeyen bir aşkın yollarını korkmadan yürüyebilirsiniz. Melekleriniz her zaman yanınızda olacaklarını bilmenizi ister. Ve o anda, kendinizi bu romantik deneyime atmanız için sizi cesaretlendiriyorlar. Çünkü sizi sevgi dolu ruhunun yanında, maceralarla ve paylaşılan hayallerle dolu bir hayata götürecek. Yolda gerçekleşen bu yoğun sevgiyi almaya hazır olun. Bu sevgi dolu birlik size her zaman istediğiniz tüm şefkat, özen ve suç ortaklığını sunacaktır. Ruhunuzu ışıldayan bir mutlulukla dolduran bu ruh buluşması, bir şansın meyvesi değil, tüm meleklerinizin izlediği bir kaderin meyvesidir. Ve bu toplantı hayatınızın gidişatını tamamen değiştirecek. Sevdiklerinizin yanında, kendinizi tam ve korunmuş hissetmenizi sağlayacak gelecekteki bir yönetmene rehberlik etmek. Etrafınızda parlayan meleklerinizin ışığını hissedin. Sizi korumak ve bu gerçek mutluluğa doğru yönlendirmek. Bu melek ışığı sizi o anda sıcak bir kucaklama içinde sarar ve sizi her zaman aradığınız tüm şefkat ve hassasiyete almaya hazırlar. Bu sevgi dolu, eşsiz ve kutsal kader gözlerinizin önüne çekiliyor. Tüm dolgunluğuyla kendini göstermeye hazır. Kutlamadaki ruhla ve tamamen teslim olan kalple olan bu sonsuz bağlantıyı kucaklayın. Ve melekleriniz size bu aşk bağlantısının yerine getirmesi gereken bir amacı olduğunu açıklar. İkinizin birlikte yaşayacağı kutsal bir görev.
Ve bu yolculuk sırasında birçok zorluk ve deneme yolunuza çıkacak. Bu ilahi amacın gerçekleşmesi için sevgi dolu kaderiniz tarafından tasarlanan zorluklar. İkinizin de aynı koruyucu melekler tarafından yönlendirildiğinizi bilin. Ve göksel krallık her zaman tüm bu zorlukların ve denemelerin üstesinden gelmenize yardımcı olacak işaretler gönderiyor. Ancak melekleriniz, yolunuza çıkan bu yeni romantik yolculuğu güçlendirmek için cesaret ve bilgelikle süsleneceğinizi ilan ediyor. Ve bu bağlantının derinliği o kadar yoğun ki, yakın olduğunuzda, bir sevgi ve şefkat dalgası ikinizi hemen birbirine bağlar. Ve bu büyülü dalga düşüncelerinizi hızla birleştirerek, kalpleriniz arasında sessiz ve derin bir bağlantı yaratır. Ve sevgi dolu bir enerji kalplerinizi tamamen doldurur ve sizi büyülü bir neşe ve memnuniyet bağıyla çevreler. Ve belirgin bir sebep olmadan, kalplerinizi tamamen saran anlık bir mutluluk ve sevgi dolu bir sıcaklık hissedersiniz. Ve gerçekleştirmeyi hayal ettiğiniz her sevgi arzusu, bu büyülü karşılaşmadan tezahür edecektir. Ve ikinize de saf, kırılmaz aşk şeklinde rehberlik edecek bir tutku tohumu ekeceksiniz. Ve koruyucu melekleriniz bilmenizi ister ki, bu yüce bağlantı her an ruhlarınıza dokunur. Hayatınızdaki bu kutsal karşılaşmayı hızla tezahür ettirmek için ışık ışınları göndermek. Göksel krallık tarafından birlikte yürümek, zorluklarla yüzleşmek ve bir ömür boyu başarıları kutlamak için seçildiniz. Kutsal amacınızdan sapmamanız için gökteki elçileriniz size her zaman yol gösterecektir. Melek Krallığı, bu yolculuktaki koruyucu rehberinizdir ve sizi her zaman kutsama ve başarılarla dolu bir hayata götürür. Ve bu güzel sevgi dolu yörünge, ilahi ışık ve sizi sonsuza dek birleştirecek olan bu saf sevgi tarafından yönlendirilecektir. Önümüzdeki günlerde, bu romantik yolculukta yeni bir döngünün başladığını duyuran ilahi bir işaret olarak sarı bir papatya görünebilir. Ve melekleriniz size bu güçlü bağın, zaten buluşmaya mahkum olan iki sevgi dolu ruhun ilahi tezahürü olduğunu söylüyor.
Bu sevgi bağı, en saf ve en gerçek haliyle sevgi dolu bir deneyim olacaktır. Meleklerinizin rehberliğine korkmadan teslim olun ve melek koruyucularınızın bu sevgi birliği yoluyla mutluluğa ulaşmak için atmanız gereken yolu size göstermesine izin verin. Bu ilahi ışığın sizi yönlendirmesine, bu kutsal bağı güçlendirmesine ve sizi tutku ve başarı dolu bir geleceğe götüren bu yeni yolculuğu aydınlatmasına izin verin. Ve melekleriniz size bu yeni aşk döngüsünde sizi kutsayacak ilk işaretin beyaz bir kelebek olacağını açıklar. Meleklerinize ve bu aşk bağlantısına inanıyorsanız, yazın, yorumlarda alıyorum ve tüm arzularınızla güçlü bir bağlantı bağlantısı oluşturuyorum.